Oynamadan önce lütfen okuyun. İnsanların çok küçük bir bölümü onu okuyaydık keşke. Galiba şey diyordu. İnsanların belli belirsiz. Bu ne? Bu nasıl bir oyun? Ne yapacağız burada? Psikolojiniz bozulmasın mı diyordu. Gerçekten mi? Deneriz ya, deneyeceğiz. Beğenmezsek oynamayız. Bu biz, hayır biz falan değiliz. Ben bunu hiç. Yayın, hayır hayır F5 deyin arkadaşlar, geldik bu arada. Ne oluyor? Buradaki amaç ne? F5 F5 arkadaşlar geldik. Oyun Türk yapımı değil. Oyun yabancı ama Türkçesi Türk yapımı değil galiba ya. Galiba değil. Evet arkadaşlar. <coughs> Hay YouTube. İçimizde başka bir insan var bu oyunda. Dört elimiz var tövbe. Ya nasıl? Yayın var, ben buradayım. Ben buradayım arkadaşlar. Lütfen. Yeni bir şeye başlıyoruz. Oyuna başlıyoruz. Oyunun hakkında en ufak bir bilgim yok. Beraber deneyip göreceğiz. Hay YouTube izliyoruz. Buradayım, buradayım. Yenileyin arkadaşlar. F5 deyin. Bir F5 spam <coughs> please. Bu benim. Anladım onu. Neyle oynuyorum peki? Önce neyle oynadığımı öğrenmem lazım. Klavye olmazsa oynanıyor arkadaşlar galiba oyun. Bilmem. Instagram'dan takip edebilirsiniz. Duygularımla oynanıyor oyun. <clears throat> Biz bir labirentin içinde falan mıyız?
Nasıl deneyeceğiz ya, bir bakalım, bir deneyelim. Sarmazsa değiştiririz arkadaşlar. Gemide miyiz? Uzaylı mıyız biz? Ne yapacağımı anlasaydım keşke.
Sen ciddi misin?
Hmm. Elime Seraycığım 200 bit göndermiş. Canımsın. Twitch'in kraliçesi bile demiş. Canımsın. Sağ olasın. Biz biraz güçlüyüz galiba. Kesene bereket. Elimi sokacağım mı oraya? Ne yapacağım? Bol <coughs> Valla korku mu? Anlamadım ki ne olduğunu. Çözmeye çalışıyorum oyunu. Arkadaşlar her gördüğünüz şeye elinizi sokmayın. Oha. Diyalog falan yok mu burada? Bulmaca çözmek. Biz bulmacalara bayılırız ya. Şimdi bu oyunu gönderen arkadaşlar <coughs> mail atmışlar. Demişler ki Dead by Daylight oynuyorsunuz. Demek ki siz bu tarz oyunlar oynuyorsunuz. Anlamadım. Bir dakika. Ne alaka? Korkutucu değil. Ben oyunun şeyini anlamaya çalışıyorum. Şu an mantığını anlamaya çalışıyorum.
Ben de anlamadım. Bununla bunu almaya çalışıyoruz galiba. Tamam, evet Gözdeciğim abonesin. Anlaşılır bir oyun değil. O kadar mı ya? Ne yapacağız bunu şimdi? Bunu almam mı gerekiyor? Çık baba buradan. Yukarıya mı takacağım? Yukarıda yer yok ama. Bakayım bir daha. Hediye gelmiştir canım. Altına bir şey. Bence şunu alacağız gibi geliyor ama şuraya oturamadım. Şunu bir denedim de. Neydi onun adı? Bak şu var ya. Şuraya kendimizi mi takacağız ki buraya? Ha, bununla işim yok şu an. Okey. Allah Allah. Garip bir oyun. Değişik. Anlamaya çalışıyorum. <laughs> Bununla işiniz yok diyorsunuz. Biraz <coughs> karışık bir şey galiba. Dur bakayım. Telefondan izliyorsun. Abone ol butonu var. Tatlım, oradan şey yapabilirsin, yenileyebilirsin. Telefonda ama nerede çıkıyor hiç bilmiyorum ki. Arkadaşlar bu oyunun amacını birisi bana söyleyebilir mi? <coughs> Amaç buradan kurtulmak. Ben neden sürekli bir yerlerden kurtulmaya çalışıyorum ki anlamadım. Allah Allah. Burası da değil galiba. Yatanlara iyi geceler. Ben hala bununla işim olduğunu düşünüyorum. Oğlum keşke Baboli'yi o gün izleseydim ya. Uyuyakalmışım. Ben buradan çıkamam. Yayını izle. Evet izleyerek uyu uyu. Ben size net bir şey söyleyeyim. Benim buradan çıkmamın hiçbir imkanı yok. Denemiyorum. Oğlum bu yapılacak bir şey değil ki. Ben anlamadım ki bunu. Oğlum hiçbir şey anlamadım. Co-op mu diyorsun? Olabilir mi? Niye oğlum, ben anlamadım ki bunu ya. Bir <coughs> oyun tek kişilikmiş. Vallahi ne? Evet o kapı sahnesini diyorsun değil mi? Kesinlikle katılıyorum. Orada bir şey vardı böyle sanki biri oradan biri oradan bir şey yapıyormuş gibiydi. Doğru söylüyorsun. Yanlış bir şey yaptım galiba. Gerçekten yanlış bir şey yaptım. Vallahi anlatabilirsin tatlım. Ben şu an kafam çok karıştı. Yani ne yapacağımı anlamadım. Buna gideyim şuraya, şuraya bir kolumu sokayım.
Alamıyorum. Anlamadım. Anladım lan galiba. Mario oynasak daha zevkli. Bu kadar mı sıkıcı ya? Ben şey yapamadım. Hani anlamadığım için şey yapıyorum şu an. Ne yapıyoruz biz şu an? <laughs> Sesler acayip, evet. Biz şu <coughs> yumurtaları şey mi yapmaya çalışıyoruz? Ya siktir. Sol alta mı bakayım? Sol altta ne var la?
<coughs> Vallahi bize Arkadaşlar ben bir bok anlamadım oyundan. Yani basmıyor kafam. Sebebini bilmiyorum ama basmıyor. Malım galiba.
Bak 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 bak. Bak bak. Gel bakayım aslan parçası.
<laughs> İmre Kadabracığım abone olmuş diğer bile selamlar, hoş geldin. Yo yo, bu oyun yok bende. Valla ben teşekkür ediyorum oyunu gönderdikleri için ama hiçbir şey anlamadım. Yok yani. Neyi yeni gördün? Bu bir şey söyleyeyim mi? Bu <coughs> kesinlikle <coughs> benlik bir oyun değil. Uçan Hamsi. Kaçıncı ayımız? Üçüncü ayımız. Iy ne lan? Ne kadar ayıp ya. Iy ne ya? Adam ıy diye giriş yaptı. Bu beni yanlış, yanlış mı yanlış bilmem. Ben ıy gördüm orada uçan hamsi. Eyvallah, teşekkür ediyorum. Kalbimi kırdın ama yapacak bir şey yok. Bir de şu tarafa bakacağım, ondan sonra kapayacağım abi, anlamadım çünkü. Herhalde Ufkun da anlamamış. Şimdi 30 kere yazardı bana. Bak şurayı diyorsun değil mi? İki kişi sanki diye. Sanki iki kişi buradan basacakmış gibi. Aynen öyle. Bir de gelecek buradan basacakmış. Ufkun sarmadı bu arada ya. Salacağım. Oğlum oyun da biraz pahalı yalnız ha. O da oraya kesinlikle. Mesajların geliyor geliyor. Yok ya Ufko sarmadı. Alo. Ya dedim <laughs> oyun şey hediye ya.
Alo.
Oğlum silah milah diyor lan. Silahımız mı var bizim?
Ya şöyle hani sen
Bu bir kere çok karışık yani oyun aşırı karışık. Ya sen bana anlatsan da bu arada anlamam bunu. Çünkü çok fazla etkileşime girdiğimiz yer var.
ya ben şeyi anlatacaktım, bu az önce yukarı çıktın var ya, şey yakalıyordun. Topları koyuyordun.
Evet.
Orada birebir sana söyleyecektim yerine ama hani gerçekten anlatması yapması çok zor. Çok kafa yakıcı bir oyun.
Bende bu oyun oynayacak kafa yok bu arada.
Onu yapacak kaç kişide kafa var?
Hani ben kendim biliyorum yani bende o kadar kafa olsa oyun erken eriş bilmiyorum ki.
Oyun kısa ama oyunun kısa olması neticeliğinde en uzun gameplaylere sahip.
Oğlum buradan çıkış varmış. Ben bir de mal gibi asansör. Bu ne lan?
Aslında lazımdı bence.
Oğlum bana bir şey oldu. Bir şey girdi bana. Oğlum bu ne?
Ay.
La bu ne? Aa,
Bence eğlenmeye bak bu saatten sonra.
yani <clears throat> oyun için teşekkür ediyorum ama ben bu oyunu ay bu oyun bana çok şey yapmadı. Yani hitap etmedi. Böyle Dead by Daylight falan ben şey sanmıştım ya. Yani güzel olur olabilir yani. Bak bir şey geliyor üstüme üstüme, bu ne? Çok karışık, çok karışık. İnanılmaz şey karışık. Güzel oyunmuş yani hoş. Başka gün oyun. Sign'ı ne bileyim ya. Kafam karıştı. Çık.